Yarınki duruşmaya kadar Mertler de biz de İstanbul'un altını üstüne getireceğiz. Sakın merak etme.
Zaten adamın da saklanacak yeri kalmadı artık.
Bence Hidayet'i çoktan kaçırdık. Ya öldü ya da mafyanın elinde. Artık onu unutup başka çözümler bulmak gerek.
Ne gibi?
Bir mucize gibi.
Aslında ben kesinleşmeden seni umutlandırmak istemiyorum kuzen ama şunu bil. Sakın umutsuzluğa kapılma. Yarın gerekirse oraya mucizeyi getirip dışarı çıkaracağım sizi. Güven bana, tamam mı?
Kuzen güveniyorum. Dedemin durumunda bir değişiklik var mı?
Hayır, hayır ama doktorlar ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu nasıl yapmak kuzen? İki haftadır adamı uyandıramadılar.
Tamam bak sakin ol. Gerekirse yurt dışına götürürüz.
Mahkeme bitmeden biraz zor. Önce hüküm belli olsun.
Çocuklar, beni biraz Cihan'la baş başa bırakır mısınız?
Tabii ki abi. Yarın mahkemede görüşürüz.
Cihan Bey, ne yapacağız yarın? Hiç mi umut yok?
Aslında var. Aranızdan biri bütün suçu üstlenirse ailenin diğer üyeleri serbest bırakılır.
Eminsiniz değil mi?
Evet ama o kişi en az yirmi yıl ceza alır.
Ee, Cihan Bey, bu konuştuğumuzdan kimseye söz etmemenizi rica etsem.
Tabii ama siz de lütfen iyi düşünün.
Düşüneceğim.
Abi var mı bir gelişme?
Olmaz olur mu? Bahar ve Gökhan bizi kurtaracak bir sürü delil bulmuşlar.
Oh be.
Eminler mi peki?
Tabii. Hem dedem de çok iyiymiş.
Sonunda her şey düzeliyor ya.
Evet.
Mert arıyor. Bir haber var sanırım.
Açsana hadi.
Efendim abi. Anlat bakalım, haberleri iyi mi? Yapma ya. Tamam Mert, siz aramaya devam edin.
Allah kahretsin ya.
Dur hayatım ya.
Ya bu Hidayet'i öldürmüş bile olabilirler. O Tarık'ı bulmamız şart Gökhan. Gerekirse cehennemin dibine gidip getireceğim o herifi.
Dede. Beni duyduğunu biliyorum dede. Hiçbir şey söylemesen de biliyorum.
Yalvarırım sana dedi, ne olur uyan. Lütfen. Sana çok ihtiyacımız var dedi. Hepimiz dağıldık sen olmayınca. Hiçbirimiz ne yapacağımızı bilmiyoruz dedi. Sen iyileşirsen her şey yoluna girecek. Ne olur uyan dedeciğim. Her şey eskisi gibi olacak dedi. Dede ne olur uyan.
Çok özledim seni Gülsün anne.
Ben de, ben de oğlum.
Bunu sana aldım.
Niye zahmet ettin bebeğim?
Gidiyoruz biz. Beni hatırlatacak bir şey.
Ben de senden o kadar çok şey var ki. Merak etme oğlum. Hep aklımda olacaksın.
Hala hayretler içindeyim. Tarık nasıl yapar bunu?
Bakın, asıl şimdi yakalanmazsa ailem daha da perişan olacak. Dedem hapishanede ölecek.
Siz kesin eminsiniz yani Tarık'tan haberiniz yok.
Evet, ya yok.
Bir daha düşünseniz, belki nereye gideceği aklınıza gelebilir. Yalnız ne olur iyi düşünün. Yoksa ailemin hayatı mahvolacak. Lütfen.